Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kör tadım yapıyoruz. Hazırsak kulaklıklarımızı takalım, ekranımızı büyütelim. BOSpective başlıyor. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte kör tadım yapıyoruz. Oyunumuz şu şekilde olacak. Sırayla yapacağız. Diyelim ki ben gözlerimi kapayacağım. Onur ve Besiman bana sırayla ürünleri soracaklar. Ama tabii ben hangi ürünleri sorduklarını bilmeyeceğim. Rastgele bir ürün alacaklar ve işte bu olsun mu diyecekler. Ben de olsun ya da olmasın diyeceğim. İçeceğimin içerisine <laughs> bu dökülecek arkadaşlar.
<laughs> Hiç istemiyor ya.
Hiç istemiyorum yani.
Anlatırken bile zorlanıyor.
Bir de zeminde hep her zaman limonata olacak.
Evet, bazımız
Aynen.
Aynen.
limonata, şekersiz.
Şekersiz önemli.
Şekersiz önemli.
Onur
Önemli.
Şekersiz de çikolata almamız peki.
O yapacak bir şey yok o. Ceza gibi. Tatlı ceza.
yapacak bir şey yok. O zaman ürünlerimizi önce bir tanıtalım. Şöyle sağdan başlayayım. Çikolatamız var. Ağza sıkmalık çikolata. Bir soğuk kahvemiz var. Şeker ilavesiz lattemiz var.
O da şeker ilavesi. Önemli.
Bu zaten limonata, bunu demiştik.
Bas.
Bütün bardaklarda ilk olarak bu olacak. Diğer karışımlar bunların içine karışacak
Aynı miktarda.
Aynen.
arkadaşlar. Onun dışında kefir var.
Kefir.
Bak şurada bak bir yandaki.
Domates.
Domates püresi.
Domates.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Domates püresi var. Üzüm sirkesi var. Şalgam var.
Bak sirke.
Sarımsaklı mayonez var ve beri hibiskusumuz var arkadaşlar. Toz. Bu ne alaka hiç bilmiyorum ama aldık.
<laughs>
Öncelikle ben sorayım. Arasından en korktuğunuz şey nedir?
Ben sarımsaklı mayonez diyorum.
Ben sirke diyorum.
Ben de sirke diyorum abi. Ben sirkenin
Ben sirkeyi seviyorum.
Sirke içerim.
kokusundan nefret ederim.
Sorun değil. Kokusu da sıkıntı değil de limonatayla karışınca çok kötü olacak bence.
Benim için de sorun değil.
Sarımsaklı mayonezle limonatayla karıştığında çok kötü olur, okey. Ama sirke bence bambaşka kötülük olur. Ben domates sosunu okeyim mesela.
Ben de okeyim limonata.
Arada bir tuzlu gelir.
Domates püresi o ya.
Tam
Tabii olsun
Sosu da değil.
püre.
olsa aynı şey.
Oh var ya, tane
Limonatanın içinde.
Bak var ya böyle löp löp.
tane gelecek kanka. Oh.
Bak şimdi bir kere sarı limonata ve kırmızı domates püresi o bir kusmuk
Tamam Galatasaray.
<laughs>
gibi kanka içeride. Böyle o domates püreleri dönecek.
Sen çok şey yapmışsın. Çok düşünmüşsün bu konu üzerine.
Bir de onun mesela şu üçlüyü hayal edebiliyor musun? Üstüne kefir. Kanka ben gerçekten kusacağım ya hayal
Kibir.
Vallahi
ettikçe.
<laughs> Sakin ol.
biz seçmeyeceğiz. Sen seçeceksin.
Aynen sen seçeceksin.
Ben o tatları
Bilmem.
İlk yapmak isteyen?
midemde hissediyorum. Ben şu an bunların hepsini fix karıştırdım ve midemde bunu hani böyle hissediyorum içeride olduğunu.
Gidelim. Eve giderken 20 ile gidiyorum.
Evet 20 ile gidiyoruz.
Gerçekten neyle gideriz bilmiyorum.
Çukurlardan kaçarak.
Şimdi ilk kim yapmak ister?
Bence ortadayken hiç kalkmasın.
<laughs> Bence taş kağıt
<laughs>
Ya ama bu bana bir ceza videosu gibi oluyor ve bu
makas.
Tamam
Taş kağıt makas.
çok çirkin. Hayır
ben okeyim, ben
Taş
hayır, ilk ben
yapacağım.
kağıt makas ya.
yapacağım.
Taş kağıt makas.
İlk ben yapacağım.
Tamam, taş kağıt, ben kaybedeceğim zaten.
Hayır taş kağıt makas.
İlk ben yapacağım.
Tamam, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ha, ben girmek istemiyorum.
Makas.
Ben ilk yapıp sıramı salmak istiyorum.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hadi gel taş kağıt makas.
Dur.
Arkadaşlar
Bak hadi.
Biz niye bunu yapamıyoruz?
İlk aynı anda vuruyoruz.
senkron olamıyoruz her oynayışımızda bunu.
<laughs> Evet.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Oo sonuncu.
Sonuncu.
Makas yaptım ben.
Sonuncu. Hareket falan yapma abi de.
Kağıt bunlar. Ay ben tutamıyorum <laughs> kendimi, öyle çok hırslanıyorum.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
İlk Onur yapıyor.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makasta ilk birinci çıkan ve kaybedenimiz Onur oldu.
Hep kaybet.
Hep kaybeden.
İkinci olarak Besiman yarışacak. Üçüncü olarak da ben yarışacağım. O zaman Onur'un kör tadım testine geçebiliriz.
Ah be Onur'a.
Başlıyoruz.
Hani yarıya kadar olsun ya.
Dur bakalım.
Koy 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 koy.
Tamam. Bence okey.
Tamam şu an ha. Ne biliyor musun? Bak seyretsin diye bak fazla koyuyor.
Dur dur.
<laughs> Bak.
Ona çok oldu. Ona çok oldu.
<laughs> O da çok oldu.
Ben içerim onu.
<laughs>
Ya bir hakikaten şu karnına adrenalin geldi biliyor musun?
Geldi mi?
Hakikaten geldi.
Evet.
Ama ilk yaparak sıramı savacağım için ve Beso'yu da Simge'yi keyifle izleyeceğim için çok mutluyum.
Limonatayı aşağı alıyorum. Ha. <laughs>
İlk yapacağım. Bakalım hayırlısı.
Şey de yapabiliriz bu arada.
İnşallah güzel şeyleri seçebilirim.
Önce seçimleri hızlıca yapalım. Sonrasında Onur gözünü
Ay.
Beraber karıştıralım.
açsın ve Onur'un gözünün içine baka baka onu karıştıralım.
Aynen.
Evet öyle olsun zaten.
Tamam.
Öyle yap.
Olur. Kapatıyorum.
Kapat.
Kapat.
Okey miyiz?
Okey.
Hadi görüşürüz.
İlki sen seç.
Evet, tamam. İlki ben seçiyorum.
Ben doldururum.
Olsun mu olmasın mı?
Şimdi psikolojik düşüncem dedim arkadaşlar.
<laughs>
Bunlar ilk önce bu zeki insanlar ikisi de. İlk önce kötüyü seçeceğimi düşünüp ya ben bunu anlatamayacağım. Neyse boş ver.
Olsun mu?
Bu olmasın.
Tamam.
Olmasın. Tamam.
Bunu kesin kötü seçtiler.
Tamam. Olsun mu olmasın mı?
4 tane seçme zorunluluğumuz
Evet.
Aa, evet, bu arada bunu söylemedik.
var bu arada.
3, 6, 7, 8 tane ürünümüz vardı.
8.
4 tanesine olsun demek zorunda. İstediği bir 4 tanesine. O yüzden devam ediyoruz şu an.
Onur olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Öne doğru koyabilirsin ama.
Evet.
Ben seçiyorum. Olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Evet. Resmen sen seçiyorsun. Rıza ile <laughs> birlikte.
<laughs> Olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Üçüncü. Evet.
Ananı satayım, çok kötü bir şey seçtim ya. Sirkeyi mi seçtim mesela?
<laughs>
Dur sakin ol, geri gel.
Sirkeyi mi seçtim lan?
Sakin ol.
Görmüyorum. Gözlerimi şeyde de kapadım.
Olsun mu olmasın mı?
Sirkeyi seçtim mi? Tamam onu söylemiyorum.
Hayır söylemeyiz şu an.
Hadi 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 olsun mu olmasın mı?
Olsun mu olmasın mı?
Bu da olsun anasını satayım. Bu da olsun. Ben 4 tanesini seçtim.
Tamam.
Kalanları seçmiyorum zaten.
Emin misin?
Aynen kalanları seçmeyin. Değiştirme hakkım var.
Eminim. Olsun.
En sonuncuyu değiştirme hakkım var.
Olsun.
Evet.
O da olsun.
Olsun mu?
Olsun anasını satayım.
Tamam. Tamam Onur.
Tamam.
Hadi.
Gözlerimi açabilir miyim?
Aç.
Açabilirsin.
Nerede lan benim içecek?
Öndekiler.
Seçtiğin dörtlü şurada.
He dökmedik.
Sirke, şalgam, mayonez ve çikolata olmak üzere.
Ananı satayım. En kötülerini seçtim lan. Domates püresi olur demiştim ya. Sirkeyi dediğim zaman seçtim değil mi?
Hayır, sirkeyi en son seçtin. Ondan değiştirdim ben sana.
Onur nasıl hissediyorsun?
Şu an abim olsaydı şuraya çok fena editler girerdi.
<laughs> Evet. Onur'un abisi bizim editlerimizi yapıyor arkadaşlar. Kendisi askerde, buradan selamlar yolluyoruz.
Selamlar.
Bunun bak şu aradan bir şey çıkartıp ne koymak istersin burada?
Kanka domates püresine okeyim. Bu kefire zaten okeyim.
Tamam. Hayır. Söyle bak, neyi çıkarmak istersin buradan?
Yani buradan kesinlikle sirkeyi çıkarmak isterim.
Tamam, neyi koymak istersin? Buradan.
Böyle bir hakkımız, joker hakkımız olsun mu lan?
Diyelim ki oldu.
Olsun, diyelim ki oldu.
Hayır hayır olsun mu?
Neyi koyacaksın? Neyi koyacaksın?
Bence siz bir şey yaptınız.
Hiçbir şey yapmadım oğlum.
<laughs> Kanka sen
Böyle bilerek koydunuz değil mi? Bir tanesini seçmedi.
Hayır.
sorumuza cevap verir misin? Birini çıkartabilirsin ve yerine de bir şey koyacaksın.
Bir şey koyabilirsin.
Ne koyarsın?
Hadi şey de var, ice de var orada.
Ha, buraya koydum seçilmeyenleri falan.
Getir onu latte'yi. Aynen.
Kanka bir kere sirkeyi çıkarırım kesinlikle.
Ne koyarsın?
Tamam.
Onun yerine de ice'ı koyarım. Kahveyi koyarım.
Ice, kahveyi mi koyarsın?
Aynen.
Maalesef.
Oğlum niye böyle bir şey yaptınız? O zaman niye sordunuz bana?
Tamam. Tamam, daha fazla uzatmadan sirkeyi değil en son beri hibiskusu seçtim kanka.
Aa, nasıl yakaladım ama?
<laughs>
Nasıl yakaladım?
Ben dedim ki arka arkaya olsun dediği için muhtemelen bunu olmasın diyecek. O yüzden beri hibiskusu seçeyim de sonra sirkeyi sorarız. Sirke olur der ve onu koyarız dedim.
Ben onları tanıdığım için bak ben seçseydim sonuncusunu ben
Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Bana deseydin keşke.
seçseydim bunu seçerdim. Hani ben olsaydım.
Ya
Ben arka arkaya olsun
Ama ben değilim sonuncu.
bir takım
demeyeceğini düşündüm.
Der çünkü ya, biliyorum.
taktikler arkadaşlar. Bir takım taktikler.
O zaman ben koyuyorum bak.
Neyse hızlıca karıştıralım.
Onur.
Ben mesela çok güzel seçtim şu anda.
Geliyor.
Sarımsaklı mayonez bayılırım. Limonata da bayılmam ama
Yeter mi?
Biraz daha ya.
Simo emin misin?
Tamam yeterli. <laughs>
<laughs>
Olur olur. Bence de yeter.
Ben yardım edeyim mi şalgamda?
Şalgam da olur, al. Açayım sana.
Çikolatayı da seçtim değil mi lan ben?
Sen dök. Evet,
Hızlıca
Ulan var ya harbi iyi seçtim
çikolata.
biraz yani o yüzden.
ha. Şanslı adam.
Biraz şalgam döküyorum. Biraz.
Ben şunu dökeyim mi?
Acılı şalgam.
Aa acılı seçmiştik değil mi lan?
İğrenç görünüyor şu an. Bağırsak gibi.
Döküyorum.
Kanlı bir bağırsak.
Beri hibiskus tatlılandıracak onu. Dök dök dök. Elini korkak alıştırma.
Yeter mi?
Tamam.
Yeter.
Bir de çikolatası var.
Yeter mi?
Sıkayım mı çikolata?
Emin misiniz? Yeter mi? Bak siz de seçebilirsiniz beri
Ne?
Daha çok mu istiyorsun beri
hibiskusu yani.
Daha çok mu istiyorsun oğlum?
hibiskusu? İstiyorsan birazcık daha
Kanka ben karar vermeyeyim ona. Yok
Aynen.
koyabiliriz.
Koyayım mı?
yok ben karar vermeyeyim.
Koy dersin koyayım.
Koy biraz daha koy.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Ya bırak bırak, ağlama, bırak bırak, tamam bırak, hayır.
Hayır hayır, hayır ben kabul etmem öyle. Hayır lütfen.
Oğlum bırak, ben çikolatayı fazla koyarım ha.
Lütfen. Tamam hayır.
Koy Beso.
Çikolatayı fazla koyarım, bırak.
Tamam yeter.
Tamam.
Yeter yeter.
Sana bak şey yapmayayım da.
Şimdi ağza sıkmalık çikolatamızı koyuyoruz arkadaşlar.
Size hiç böyle imtiyazlar tanımayacağım, haberiniz olsun.
Tanıma oğlum.
Nasıl yani?
<laughs> Tatlansın ne olacak?
Hiç tatlansın falan şey yapmayacağım. Ben baştan sonra.
Şalgam ekliyorum biraz daha.
<laughs> Daha bitmedi anasını.
<laughs> Mayonez nerede? <laughs>
Çikolata
Tamam sen de çok tatlı
Tamam hayır.
yeterli aynı.
bir içeceği oldu bu çocuğun. Hiç de şey olmadı yani.
Olsun ya.
Buyur Onur.
Çok da kötü değil bu arada ama mayonez yoktu tabii benim elimde. İyice karıştı mı o ya? Emin misin?
Evet. Mayonezi çalacak mısın?
Ananı satayım, çok kötü kokuyor.
Yok lan o kadar değil.
Oğlum kötü kokuyor.
Kokacağım.
Yok o kadar değil bence.
İğrenç kokuyor.
Arkadaşlar
Hayır.
Gerçekten iğrenç.
mayonezlerin çıktığı yüzeye bakın.
<laughs> Yüzeye çıktı.
Çabuk iç de dibe çökmesinler.
Bence hepsini şey yapacağız mı? İçeceğiz mi?
Bir an önce iç.
Sen ne oldu?
He, ne oldu?
Hepsini çiziyordun.
Dedim ki bunlara iki yudum içelim dedim arabada. Bakın dedim.
İçeriz anasını satayım.
<laughs>
Yazık günah dedim.
Sirke yok mu bunda?
Sirke yok aynen bir şey olmaz. Salarsan gitti Onur.
Hayır. Hayır. Ay kusacak, poşet verin.
Ananı sat. Ananı satayım.
Ne düşünüyorsun?
Kanka. Bu ne?
Çok tatlı mı?
Oğlum çikolata zaten karışmamış ki, bu ne ya?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Bu çikolataya bakın arkadaşlar.
<laughs>
Kanka harbiden kötü oğlum.
Ne düşünüyorsun?
Su nerede benim suyum?
Ne, su yok oğlum. Bitene kadar su yok.
Ver bu çocuğa o kadar.
<laughs> Ver ver.
Biz kim bilir neler içeceğiz.
Orada burada.
Orada onun suyu.
Aga sarımsaklı mayonez çok kötü geliyor. Seçmeyin.
<laughs>
Hakikaten bak çok kötü geliyor.
Ben dedim size yani çok büyük bir hataydı orada sarımsaklı mayonez.
Şu an nasıl bir tat var biliyor musunuz arkadaşlar?
İç suyu iç. Benim midem bulandı, su iç.
O sarımsaklı mayonez, limonata, şalgam şey böyle kusmuk tadı gibi geliyor ağzıma. Gerçekten öyle yani.
Kabus. Sıradaki yarışmacımız olan Beso'ya geçiyoruz.
İyi misin?
İyiyim.
Şef besi olarak seçeceklerimi söylüyorum. Sirke, domates, kefir 3 oldu zaten. Bir de burada şalgam tamam.
Hayır bir şey söyleyeyim mi?
Hadi.
Bak sarımsaklı mayonez ve sirkeyi bilmiyorum.
Tamam bak şu üçlüyü alacağım, bir de şunu alacağım bence.
Sirkeye de çok korkuyorum. Korkuyordum.
Ben de çok korkuyorum sirkeden.
Ama sarımsaklı mayonez hakikaten hiç hoş bir şey değilmiş abi.
Evet.
Çünkü o tadı geliyor.
Ben gerçekten kusabilirim bu arada ya.
Ben de bak şaka yapmıyorum.
Kapatıyorum.
Ben de bir ara böyle gelir gibi oldu.
Geldi mi?
Oldu evet maalesef.
Onda olduysa ben kesin kusarım bu arada ya.
Bir geğirsem var ya bilirsin.
Ya bunlar zaten midesiz.
Sana bir geliyormuş.
Bunlar her şeyi yiyip içiyorlar.
Simge'ye bir geliyormuş. Yok.
Ben kesin kusarım. Ben seçeyim. Besman bu olsun mu olmasın mı?
Olsun.
He?
Olsun.
Aldık onu. Beso bu olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Tamam. Beso bu olsun mu olmasın mı?
Olsun. Hayırlı işler. <laughs>
<laughs> Devam edemiyorum. Dur. Kaç tane seçti şu an? 3 tane seçti.
3. 3 tane seçti.
Bir tanesi daha seçme olsun deme hakkım var.
Evet.
Bir tane daha mı?
Bir tane.
Bir tane daha.
Ha, evet.
Tamam.
Tamam.
Beso bu olsun mu olmasın mı?
Olmaz.
Tamam.
Simo sendeyiz.
Git lan. Oğlum.
Kokuyu aldı, sarımsaklı mayonez aldı.
Tabii sarımsaklı mayonez geldi.
Kedo.
Lan git.
Kanka. Gitmen <laughs> lazım senin. Hadi. Olsun mu olmasın mı?
Olmasın.
Olmasın.
Ben kediye.
Beso bu olsun mu olmasın mı?
Olsun. Haydi. Dararam, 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 dararam.
Açabilirsin gözlerini.
Bak ne dedim ama. İyi lan.
<laughs> Kanka ilk seçtiklerin neydi biliyor musun? Şu üçü. Çok iyi başladın.
Evet.
Ama çok fena stratejik <laughs> oynadık sana karşı, öyle söyleyeyim.
Çok kötüydü.
Hele hele bak sirkeyi olsun diyeceğine emindim ben, ikincide de olsun diyeceğine.
Ben sirkeyi bekliyordum zaten dedim ya. Sirke, kefir.
Sirke bunu çok beklemiyordum ama buna da olsun dedin.
Bir de şey dedim.
Yani sarımsaklı. Kanka.
Oğlum lan.
Kanka.
Birader. Fazla olmaya başladın ha.
Bak beklediklerim oldu ama şu sıkıntı.
Evet.
O zaman
Ufak bir kedi kovalama molasına girmiştim.
Şu püre püre kalacak. Bak şu ikisi üstte kalacak. Püre gibi olacak. O yüzden sıkıntı benim için.
Nasıl hissediyorsun peki?
Çok kötü.
Ben de çok kötü hissediyorum senin için. <laughs>
çok haklısın. <laughs>
Domates püresini açabilir misin kanka sen? Ben diğerlerini ekleyeyim o sırada.
Domates püresini
Iy, sirkeyi severim de şu an limonatayla yani.
döküyorum.
Yok kanka.
Bak görüyorum püre püre kalacak.
Bence yeterli.
Besman'ın seçtikleri sarımsaklı mayonez, domates püresi, ağza sıkmalık çikolata ve bir de sirke arkadaşlar. Rengi şimdiden kötü oldu
Ben de dökebilir miyim?
Dök.
bu arada. Sirkeyi
En son
Domates püresi ve limonata.
dökeceğim. O yüzden
sirkeyi bence. Dur deyin siz bana.
Dök dök.
sen Onur'a ne kadar sıktıysan o kadar sık işte.
Dök dök.
Hah.
Sık biraz daha.
Tamam yeter ya. Yeter.
Zaten bunun <laughs> faydası olmuyor ben söyleyeyim.
Gelmiyor, faydası olmuyor zaten onun. Ama
İyice
Keşke
dur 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 dur.
karıştırın.
bardağı onu yapmasaydın ama.
Mayonezi mayonezi mayonezi. Ne?
Keşke onu bardağı öyle yapmasaydın.
Kenarına sirke dök gitsin o da.
Ya oraya nasıl dökeyim sirke?
Çatalla aldırırız.
Yeter dedim mayonez ya. Yeter kanka, onunki zaten çok kötü, boş ver.
Tamam.
Ya.
Yazık, zavallı. Yeter. Mesut çok üzülüyorum.
Yok yani hadi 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 hadi.
Nasıl içeceksin?
Sıksana mı? Tamam.
Yeterli.
Çok oldu, çok.
Kokuya gel şimdi Onur, karıştır.
Beso kusarsın Beso. Evet arkadaşlar. Karışımı yaptık. Besman şimdi tadacak.
Nasıl kokuyor? Göster bakalım.
Ananı avradını.
Üf. Üf. Simo sen çok yaklaşma kanka.
Biraz bardak verir misin?
Sen şey gibi oldun kanka. Remix adamdaki oje koklayan kız gibi.
Seninki daha güzel koktu. Seninki daha güzel kokuyor. Seninki daha kötü kokuyordu.
Bu biraz barbekü sos gibi kokmuş değil
Bunun keskinliği
Evet, evet.
mi kanka?
çok fazla var bunun.
Ama şey bence gene
İğrenç
<laughs>
keskinliği
bence bu da.
İğrenç.
biraz.
Bayağı kötü bir tat bence.
Evet keskinliği biraz daha fazla net.
İğrenç bu arada.
Evet.
So.
Abi çok kötü ya. Hakikaten çok kötü şeyler seçti ya.
Kanka çok kötü, çok kötü. <gasps> Ay hepsini içti bir de.
İyi misin Beso? Suyu ver çocuğa.
Yo iyi bu arada. Sirkenin tadı limon gibi falan geliyor.
İkinizde de mayonez olması. Allah'ım ne olur ya Rabbim.
Mayonez kanka hakikaten gelmesin.
Ettiğim bütün duaları unut.
Mayonezin tadını aldın değil mi?
Tek istediğim şu an, tek ettiğim
Mayonez çok kötü ya.
Onun içinde de sarımsağın tadı çok güzel.
dua içeceğimde mayonez olmaması.
Sarımsak geliyor işte. O mayonezin çok kötü geliyor.
Sarımsaklı mayonezin olmaması. Tek istediğim dileğim, duam bu şu an. Bütün dualarımı, dileklerimi iptal et.
Hakikaten öyle. Bak şu an yani ben o tat geldi, benim bile su içesim <laughs> geldi kanka, öyle bir şey.
Şöyle.
Ama burnumu kapatmazsam içemezdim.
Evet arkadaşlar, sıradaki zavallı yarışmacı olan bana
Simon sıra geldi.
Simo.
geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben bir poşet istiyorum öncelikle. Şuraya böyle
<laughs>
Şurada hemen var kanka.
açmak istiyorum.
Aç bakayım bir tane.
Ya ben gerçekten kusacağımı düşünüyorum. Sıfır şaka.
Bak.
Gerçekten sıfır şov. Gerçekten kusacağımı düşünüyorum. Yani rezalet bir karışım gelirse.
Söyleyeyim mi? Hiçbir zaman durmayacaksın ve hiçbir zaman nefes almaya çalışmayacaksın.
Aynen öyle.
Hiç seçilmeyen var bu arada.
Nefesin tutacaksın, burnunu kapatacaksın sen. Kefir.
Kefir ve Ice
Latte.
Kahve.
Latte.
Aynen.
Muhtemelen az sonra benim bardağımdalar.
Bak kefir, ice latte, sirke, hayırlı işler.
Bence onlar gayet iyi aralarında kanka, öyle söyleyeyim.
Mayonez olmasın da abla, vallahi en korktum şu an gerçekten mayonez. En başında da onu demiştim.
Mayonez mi?
Hala onu söylüyorum.
Gelsin ister misin mayonez?
Ben hiçbir şekilde istemiyorum.
Bence o da bir tadına baksın ya.
Bence bir tadına bak hani.
Bence bir baksın ya.
Mayonezi sorarken ayağıma vur, tamam mı?
Bu kadar bak, bu kadar ceza çekmedin. Anladın mı bak?
Yani kanka.
Arkadaşlar iyiydim çünkü.
Bu kadar
Yani kabul edin.
iyi değil, çok iyiydin.
Tebrik ediyorum. İyiydin.
İyiydim. İyiydim ve ceza çekmedim.
Çok iyiydin.
İyiydin ama işte yani
Buraya kadar mıydı?
İşte.
buraya kadar. Buraya kadar.
İzle şimdi neler yapacağız.
Kendi sonunu kendin hazırlayacaksın.
Yapacak bir şey yok, aynen öyle.
O içeceği içerken <laughs> biraz daha uzatıyorum mevzuyu.
Hazırım, çabuk yapın.
Tamam, olur mu?
<laughs> Olsun olmasın olsun olmasın.
Olsun mu? Olsun mu?
Of.
Evet.
Olsun mu
<laughs>
Evet.
olmasın, dert sana
Evet.
Evet.
uğramasın.
Şimdi
Senin limonata sanki biraz fazla. Biraz aynen.
bir yudum al, ağzını tatlandır istersen.
Aynen bir yudum al bence, bir ağzını tatlandır.
Alayım istiyorsan. Daha çok kusayım sonra. Saçmalama be.
<laughs> Aha.
Aa. Aa.
Kapatalım gözleri.
Tamam hadi. Onur ilk başta.
Tamam.
Bir saniye.
Evet aşağı bak. Tamam. Onur başta.
Başlıyorum. Simo bu olsun mu olmasın mı?
Bilmiyorum.
<laughs>
Aa, olmasın.
Tamam.
Olmasın.
Olsun mu olmasın mı?
Olmasın. Hiçbiri olmasın.
Olmasın mı?
Olmasın.
Evet. Onur.
Okey misin Mesut? Olsun mu olmasın mı Simo?
Olmasın.
Tamam. Olsun mu olmasın mı?
Olsun. Artık yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok artık.
Öne koyabilirsin.
Kaç tane içecek kaldı geriye?
Şu an 4 tane, üçünü seçmek zorundasın zaten.
4. Bir tane olmasın deme hakkım.
Bir tane olmasın deme hakkın var sadece.
Tamam.
Simo olsun mu olmasın mı?
Olsun. Mayonezi seçtim kesin, Allah kahretsin.
Ses çıkarma. Olsun mu olmasın mı?
Kaç hakkım kaldı?
Son olmasın deme hakkı.
Kaç tane var ürün?
3.
3 ürün var. Bir tane olmasın da mı hakkım var?
Aynen.
Olsun. Kaç tane seçeceğim daha?
Bir tane diyeceksin işte, tamam bitecek.
Bir tane daha diyebilirsin olsun diye sadece.
Aynen.
Ha bak ben onu bilmiyorum daha.
Simo, kutuna mı gideceksin? <laughs> Kutuna mı gideceksin yoksa kendin mi
<laughs> Evet.
Kanka bilmiyorum.
belirleyeceksin?
Evime gitmek istiyorum şu an sadece.
Şimdi Simo, olsun mu olmasın mı?
Kanka sana hiç güvenmiyorum ya. Olmasın.
Tamam.
Tamam. Evet.
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Açabilirsin.
Açabilirsin. İyisin yine.
Mayonezi seçmedin, sirkeyi seçmedin ve sonda seçtin.
Domates püresi mi geldi yine ya?
Evet.
Kanka.
Kutuna gittin, onu seçtin.
<laughs>
Bana güvenmediğin için.
Galiba benim bütün bu zamana kadar ettiğim bütün dualar iptal oldu. Çünkü videonun yani buraya geçmeden önce dedim ki Allah'ım bütün dualarımı, dileklerimi iptal et.
Hadi bakalım.
Şu an dedim tek duam ve tek dileğim içeceğimde mayonez olmaması dedim ve olmadı.
Olmadı.
O zaman başlayalım.
Yani benim kalbimin temizliği, dualarımın kabul olma hızı der. Buradan bazı arkadaşlara <laughs> göndermemi yapar ve videoya
Bak bakalım. <laughs>
Beni karşınıza almayın.
devam ederim arkadaşlar.
Almayın bak.
<laughs>
<laughs> Yok estağfurullah. Ne alakası var?
Yapmayın böyle bir şey.
Döküyorum.
Evet başlayabiliriz.
Evet.
En iğrendiğim şey şu an bu oldu. Tamam yeter sen de abartmadan.
Ne?
Normal.
Onları da şundan koyacağım.
Tamam.
Şu diğerlerinden koyabilirsin.
En son koyalım bence onları.
Şalgamı aldım. Bence bir renklensin ortalık. Çikolatadan sonra.
Renklensin gecelerimiz. Sevme yeter yeter.
Kendi akıyor şu an.
Tamam.
Erisini değdirmeyeyim mi?
Yeter. Sevmeyi biz beceremedik aşkım.
Şalgama hazır mıyız?
Hazırız.
Olmasan hiç için. Her an burada
Şalgam çok iyi ya.
Şalgam çok kötü kokuyor bu arada ya.
gerçekten çok kötü kokuyormuş. Ben bir de şalgam severim normalde.
Veso baksana.
Dök dök.
Veso dur de.
Tamam yeter. Hadi hadi. Normalde biraz daha koymamız lazım da şey latte
Neyse.
Daha latte var.
vardı yani.
Siz bir bardak yaptınız bana şu
O
Ama senin
an.
içeceğin fazla.
içecekler içecek kanka.
Ne kadar koyduk? Daha bir tane içecek koyduk.
O zaman limonatam az olsaydı.
Hani nereden bileceğiz?
Ama ona bilemeyiz ki.
O zaman onları az koyun.
Bak şuna bak bak. Yeter mi?
Dök biraz daha.
Tamam. Karıştıralım.
<laughs>
Bak. Mixed berries.
Tadım çok kaçık Muhsin. Sonra şu ikisi benim bu arada.
En aşağıya ne attık lan? Aa, çikolata.
Abi onu onlara ver, bunu alırsın sen.
Simo, senin çatal çikolatayı aldı bu arada.
Kefir kaldı lan. Kefiri kimse kullanamadı.
Kefir kaldı. Kimse şey yapmadı.
Kefiri hiçbirimiz istememiştik alırken bu arada. Şifa şifa. Hindistan sokak lezzetleri.
Geçmemiştir.
Okey.
Dedim ki sana onu çok koydun. Full o kokuyor.
Bence normal koydum. Herkese koyduğumuzu koydum.
Ama bence çok da kötü kokmuyor.
Çok kötü kokuyor bence.
Şalgamın ağır kokusu var. O. Bence o kadar kötü kokmuyor.
Bence çok kötü. Aşırı kötü bence.
Aşırı kötü yani.
Bence seninkiyle benimkinden daha iyi kokuyor.
Bence daha kötü.
Ama bu o kadar gelmedi bana.
Bilmiyorum domatesden mi kaynaklı, bilmiyorum neyden. Çok kötü bu arada.
Şalgamın kokusu geliyor daha çok.
Videoya bakabilir misin, çekiyor mu?
<laughs>
Çekmesin.
Çeksin, kayıt alsın ölürsem eğer.
Çünkü
Buraya kadarmış. Oysa ki cuma günü bir iş görüşmesinde.
ben söylüyorum çok kötü.
<laughs>
<laughs> Bir iş görüşmemiz vardı cuma günü.
Oysa ki cuma günü belki her şey benim için değişebilirdi ama buraya kadarmış.
Bak söylüyorum, burnunu kapat
<laughs> Burnunu kapat bence de.
Kapacağım zaten, kusarım da.
ve nefes alma.
Bak ben gerçekten çok ciddiyim, şunu açalım tamam mı?
Tamam. Tamam açacağım ben sana onu.
Kusarsam direkt kameraya koşun, kapatın kamerayı falan.
Hayır kalacak o.
Yo yo.
Prime.
Diye burada çeşme gibi
Yo.
Birebir.
dökerken ben çekeceğim.
Yarın öbür gün ünlü olacağız.
Aa.
Senin kusmukların.
Evet.
Ve kusarsam lütfen bana bakmayın, olur mu? Ben çok utanırım.
Tamam. Tamam hadi.
Bakmayın, gidin.
<laughs> Kanka bu nasıl bir şey?
Çok utanıyorum.
<laughs>
Kusmuşsun göreceğiz zaten.
<laughs> Hayır.
<laughs>
İşte bakmayın yani, dönün.
3 1.
2 3.
Hadi bakalım.
Sakın nefes alma. Doğru.
Oo, şifa şifa şifa.
Şifa, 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 şifa. Şimdi ilk gelen şey farklı gelecek.
Poşeti vereyim mi?
Dur dur dur. Dur. Al suyu.
Ver suyu.
<laughs> Hayır hayır hiçbir şey yok.
Sırtına vuralım mı? Dedim gidiyor kız.
Ayağa kalkmak yok, otur. Tamam dur.
Kanka poşeti verelim mi?
<laughs> Dur.
Dur dur dur, sakin ol.
Allah belanı vermesin. Domates püresi çok fazla.
Şifa şifa, domatesten zarar mı gelir?
Bir şey olmaz.
Kan yapar ya.
O domates püresi değil. O şey çikolata çikolata.
Kan yapar ya.
Al biraz daha su iç.
Kan yapar kanka.
Bence o daha çok bozacak.
Kahve bastırır.
Kefir. Kefir.
Sirke veriyor.
<laughs> Kefir.
Hiç iyi değilim gerçekten.
Kanka.
Bak hiç açılmamış kefir.
Sarımsaklı mayonez.
Ne olursa. Bütün duamı orada. Keşke daha güzel dua etseydim.
<laughs>
Bütün dileklerim de iptal olmuş olabilir yani böyle bir şey. Rabbim bir gece biz bir konuşalım ya vallahi. Kamu spotu evde denemeyin.
Aynen öyle.
Denemeyin.
Bence de denemeyin.
Yani bırakın öleceksek bize bir şey olsun, biz ölelim.
Bence evde bak.
Yani siz sakın evde denemeyin lütfen.
Evde blenderla deneyin. Biz burada
Şöyle.
Ya sen yapma bak, küçük çocuklar izler,
karıştıramıyoruz.
Evet.
denerler, yapma.
8 yaş altı yapmasın.
Evde denemeyin. Aynen.
Hiçbir yaşantı yapmasın.
<laughs>
Mümkünse akıl sağlığı yerinde olan hiçbir insan bunları denemesin yani.
Şöyle bir.
Evet arkadaşlar, iğrenç videoyla karşınızdaydık. Çok eğlendik ama eğlendiğimize bakmayın, bir o kadar da midemiz çok kötü durumda yani.
Evet eğlendim.
Ben bir de çok doluydum ya.
Benim de biraz yandı. Hakikaten yanıyor.
Ve ben çok doluydum. Çok kötü geliyor şu an.
Video içerisinde de söylediğim gibi kamu spotu olsun. Lütfen evde denemeyin.
<laughs>
Çünkü gerçekten hiç lezzetli değiller. Eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Eğlendik yani, ne seçeceğiz ne seçemeyeceğiz onu bilemediğimiz için.
Bir daha bak.
Ama keyifli bir videoydu.
Aynen.
Bir daha bu videodan yaparsak bardağı daha büyük yapalım.
Biraz daha büyük yapabiliriz. Ben de biralarda
Bu arada bunlar bunun içine yumurta falan koymak istemişlerdi.
Mantıklı olmaz mıydı?
Ben istemedim.
bence var ya yumurta harika olurdu.
Yumurta cuk olurdu ya.
Bakın gerçekten şunun içinde bir de yumurta olsaydı çiğ
Harbi diyorum harika olurdu.
Bak cuk olurdu ya.
menemen yiyormuş gibi olurdum.
Harbi
Ve
<laughs>
domates <laughs> sosu falan.
gerçekten kusardım yani artık.
No, çiğ menemenden ne olacak?
Bence bu oyunun hakkıydı.
Bence de hakkıydı.
Hadi yumurta alıyoruz.
<laughs> Hadi.
Belki ilerleyen videolarımızda eklenen ürünlerle birlikte bunların part 2'si ya da farklı
Olabilir. Evet.
3, 4, 5.
versiyonları gelebilir arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi.
Yorum yapmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.